Köpekleşmiş bir pişti.
He, sana getirdi yenge.
Ramazan aldın mı?
Can Karabağ üstünde hiç bulunmamış iştir.
Yemek Ramazan. Etleri yetecek.
İşte bu köpeklerin tasmasından us tutar. Ana yurtta bir köpek ölürler yas tutar. Yas tutarken çakallar, Agos'tan Agopyanlar, bozkurt analardan da doğar kükrer aslanlar. Bir tekin aslan denen tutup bir insan yakmaz. İnsan yakmaz Yüce Allah'ın şahındandır. Ve hürriyet sevdası Türklerin kanındandır. Kanlar, kanlar akmışsa canım Karabağ'ımdan, tonlarcası fedadır Türk için Settefe'ye.